Sevgili seyirciler, yüz nakli olan Uğur Acar şu anda kameraların karşısında canlı olarak izliyoruz.
Yarın gerekli bütün açıklamayı yapacağım. Doktorlarımla beraber.
Biraz daha, biraz daha aşağı.
Uğur, nasıl buluyorsun? Yeni yüzünü nasıl buldun?
Söylediğim gibi arkadaşlar, gerekli bütün açıklamayı yarın doktorlarımla beraber, doktorlarımın verdiği şeye göre, o yüzden şu anda fazla bir konuşmayı istemiyorum. Yarın gerekli bütün açıklamayı doktorlarımla beraber yapacağım.
Arkadaşlar teşekkür ederiz. Yarın gerekli açıklamaları yapacağız. Kendisi şu an biraz dinlenmesi lazım. İlaçları alıyor.
He?
Tamam arkadaşlar, teşekkür ederim.
Kapat kapıyı, kapat kapıyı.
Uğur! Bir dakika abi, kapatma abi sen abi.
Evet, Uğur Acar yeni yüzüyle birlikte ilk kez canlı yayında kameraların karşısına geçti. Bir aylık kritik süreç aşıldı ve bu sürenin ardından da konuşabildiğini görüyoruz. Görüntüler güzeldi. Bu canlı yayınla ilgili ilerleyen dakikalarda